Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız ve gizlemeden söyleyeyim. Yine arkadaşımla oynayacağım. Bu arada şöyle ben hani biliyorsunuz yanında bir tane turuncumsu bir şey vardı. Ben onu kaldırdım ve daha güzel yaptım. Yani bir tıkla kaydı durdurabiliyorum. Çok güzel yaptım. Neyse. Freezing mode. Bu oyuna bir sürü şey gelmiş ve bu yüzden de bakalım. Aa, abi bu çok sıkıntı bu arada, bir şey diyeceğim. En sıkıntılısı bu çünkü 5 tane baba var. 5 tane baba var. Oğlum çıldıracağım. Arklar. Bu oyun, evet arkadaşım chatten anlatıyor. Aramadı beni. Daha doğrusu çok zor, 5 tane baba var. Yani daha doğrusu ben izin vermedim çünkü şöyle bir sıkıntı vardı. Maalesef mikrofon, yani ben konuşamıyorum. Konuşsam bile sesim gelmiyordu. Hadi lan şuradan çıkışım. Aga be. Şimdi 5 tane baba nasıl oluyor yani? Bir baba bir kadınla, diğer baba diğer kadınla, o kadın da diğer babayla evleniyor. Ve o iki kadın da gay olup <laughs> erkeğe dönüşüp babam oluyor amına koyayım. <laughs> Çok garip lan bu. <laughs> Neyse. Şimdi bu nasıl bir şey oluyor bilmiyorum ama biz her zamanki taktiği uygulayacağız. Su alacağız, yemek yiyeceğiz gece gece. Sonra babalar uyanınca, babalar diyorum çünkü 5 tane var. Buradan koşacağız, edeceğiz bilmem ne amına.
Neyse. Bu arada Nightmare modunu oynamamı istiyorsanız bu videoya güzel bir like, güzel bir beğeni, yani güzel bir abone gelirse, yorum gelirse belki de Nightmare modunu çekebilirim. Daha doğrusu 10 görüntülenme almayı başarabilirse. Oğlum niye Roblox videolarını izlemiyorsunuz lan? Ayıptır oğlum, ayıp ayıp. Abim mahsur kaldı. Lan! Yardım! Alek. Ulan var ya. Ya arkadaşım dışarıda kaldı, böyle bir şey yokmuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya abicim sen kendi durumunu neye sokuyorsun? Ne güzel video çekiyorsun, Allah'ını seversen ya. <laughs> Evet. Şimdi büyük sorun şöyle bir şey. Ya bu ne? Bu arada garip garip sesler gelirse sakın bir şey demeyin. Bir şey söylemeyin. Çünkü bazı şeyler var işte, neyse.
Abim dışarıda kaldı. Yardım! Yardım! <laughs> Ya. Kardeşim, birazcık uzağa git ki baba seni yakalamasın. Yakalarsa hiç iyi şeyler olmaz. Şimdi 5 baba modunda olduğumuza göre hepsi aynı yerde mi yatacak?
This message is from the FBI. Beware of a mysterious man who haunts front porches, his ear presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones and tell about this ominous history. FBI, your safety matters.
Allah. Kanka, chat'e bak. Efe. Öldün mü? Öldün mü? Kanka, chat. Abi, sana ne oluyor?
Ya. Oğlum bunların geleceği yok lan. Ya. Allah bismillah. Elhamdülillah, ne oluyor lan, bunlar ne? Hepsi hepsinin klonu. <laughs> Amına. Lan bu ne lan? Harbiden diyorum. Kanka öl. Aynen. Aynen. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Böyle bir şey yokmuş, tamam mı? Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum ben yaşayamam ki. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan? Teker teker hepsi birer birer geliyor. Geliyor. Bir şey. Lan abi harbi su içeyim lan bunu. Lan bu ne? Lan bu ne oğlum? Ya dakika başı geliyorlar, yemin ediyorum. Bak dakika başı hepsi geliyor abi bak. Bunda hayatta kalma imkansız amına koyayım. Lan bu ne?